Önceden yıkadığım semizotunun yapraklarını salata kaseme alıyorum. Semizotlarının yapraklarını ayırdım. Biraz domates doğruyorum. Bir sebze soyacağıyla peynirlerimi ince ince tıraşlıyorum. Rende de yapabilirsiniz. Peynir lezzetinin iyice karışmasını istiyorsanız rendeleyebilirsiniz. Keçi peyniri biliyorsunuz biraz tuzlu oluyor. O yüzden tuz kullanmayacağım. Tadını tam olarak alabilmek için sadece zeytinyağı kullanıyorum. Limon ya da diğer baharatlardan kullanmıyorum. Siz damak zevkinize göre istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Destek amaçlı aşağıda küçük yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, iyi günler.